Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz en çok aranan internet siteleri. Listenin ilk sırasında Google yer alıyor. Dünyanın en popüler arama motoru sitesinin aylık ziyaretçi sayısı 90 milyondan fazla. Böylece Google birçok sitenin toplamı kadar ziyaretçi çekmeyi başardı. Arama motoru en çok Amerika, Japonya ve Hindistan'da tercih ediliyor. 2 numarada YouTube yer alıyor. Ayda ortalama 30 milyondan fazla kullanıcı tarafından ziyaret edilmekte. En çok kullanılan ülkeler ise ABD, Hindistan ve Japonya. 30 milyondan fazla kanal bulunan YouTube'da hemen hemen her konuda video bulunabiliyor. Aylık 22 milyondan fazla ziyaretçi ile Facebook 3. sırada yer alıyor. Araştırmalara göre Türkiye'de 50 milyondan fazla Facebook kullanıcısı var. Listeyi 6 milyondan fazla kullanıcı tarafından kullanılan Twitter takip ediyor. Kullanıcıların tweet olarak bilinen mesaj yayınladığı bu site 2013'te en çok ziyaret edilen 10 internet sitesinden biri oldu. 6 milyondan fazla ziyaretçi ile Instagram listede yerini almakta. Site daha çok mobil uygulamasıyla ön planda. Wikipedia. Herhangi bir konuda bilgi bulmak için ilk durağımız tabii ki bu site. Sitede hemen hemen her konuda bilgi bulunabiliyor. Eski popülaritesi kalmasa da Yahoo aslında ilk onda hala yerini koruyor. Çin arama motoru olan site 5 milyondan fazla ziyaretçi tarafından kullanılmakta. Site arama motoru olmasının yanında birçok internet tabanlı hizmet sağlamakta. Yandex, Google ve Baidu'nun ardından dünyanın en büyük arama motoru. Ortalama 3 milyondan fazla ziyaretçi tarafından kullanılmakta. Şirketin amacı kullanıcıların sorularına doğrudan veya dolaylı cevap verebilmek. Reddit aslında bir tanışma sitesi. Sitede gönderiler kullanıcılar tarafından oluşturulmakta. Kullanıcıların oluşturduğu gönderiler bağlantı, fotoğraf, video veya sadece metin olabiliyor. Listemizi Amazon'la sonlandırıyoruz. Amazon, dünya üzerinde en çok kullanıcıya sahip bir alışveriş sitesi. Aylık 384 milyon ziyaretçi tarafından kullanılıyor. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.